Ben bugün kaldırma kuvvetini anlatan bir deney yapacağım. Bana gereken malzemeler bir adet yemek kaşığı, bir adet pet şişe, üç adet yumurta, bir ta- iki tane streç film, su ve tuz, bir de lastik. Deneyime başlıyorum. Yumurtamı yukarıdan yere bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta kırıldı. Yumurtayı yere bıraktığımızda ani bir hız değişimi olur. Bu yüzden yumurta buna dayanamaz ve kırılır. Bu sefer yumurtayı şişemin içine koyup ağzını kapatıyorum. Sıkıca bandımı da tutuyorum. Ve atıyorum. Yumurta gördüğünüz gibi kırıldı. Yumurtayı boş pet şişeye bıraktığım, koyup yere bıraktığımızda yine aynı şey geçerlidir. Kabuk yine dayanamaz ve kırılır. Şimdi tuzumu döküyorum. Ee, iki yemek kaşığı dökeceğim. Bir, iki. Şunu koyuyorum. Bir de suyumu döküyorum. Şimdi karıştırıyorum. Yumurtamı içine koyuyorum. Streç filmle ağzını kapatıyorum. Evet. Bir, iki, üç. Evet, kırılmadı yumurta. Yumurta hala sapasağlam. Gördüğünüz gibi tuzlu suyun kaldırma kuvveti yumurtanın havaya kalkmasını ve kırılmamasını engeller. Bu yüzden de yumurta kırılmaz.